Girmedi. Hmm. Anasını siktimin orospu çocuğu hakemi üç tane penaltı yedi. Minimum üç tane yedi. Yavşak birini çalsana. Ölür müsün? Penaltıları kim atacak? Kime söveceğiz bu gece acaba? Çok merak ediyorum.
Allah'ım kim kaçacak acaba ya?
Kime söveceğiz? Çok merak ediyorum.
Sanki böyle Tadiç boşa vuracakmış gibi bir his var içimde amına koyayım.
Ananı sikeyim bak sakın. Harbiden mahkemelik olurum, çıkar yani ağzımdan. Abi Tadiç de atsın yani, penaltı da atsın ya. Ya bu futbolun adaleti varsa geçen sene Olympiakos'a gitti. Bonucci Monucci abuk subuk işler cart curt. Adaleti varsa bu futbolun. Bu sefer de olsun bakalım be amına koyayım. Al seti, chat'i şeye al abi.
Allah falan vuracak amına koyayım.
Al al chat'i al. Al.
Aldım abi.
Al amına koyayım, ifade modu al. Sıkma elini Dzeko. Niye sıkıyorsun? Amına koyayım hepsinin ya.
Değil, diğer tarafta atılacak penaltılar.
Ses açık abi.
Allah'ım Ramazan'da içki içmiyorum. Görüyorsun bunları ya Rabbim. Hadi be Allah'ım. Ne olur be. Ne olur Allah'ım, ne olur. Geçen sene oldu, bu sene olmasın. Allah'ım Tadiç atıyor ya. Allah'ım Tadiç atıyor. Chat size bakmamak için elim böyle. Yani at bunu da yani, otuz altı yaşındasın, bu seviyeleri çok oynadın ya. Bunu da atıver ya. Allah'ım başım ağrıyor, ne olur Allah'ım. Siktir git bu takımdan. Bu takımdan siktir git. Siktir git. Ajax'a mı gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Siktir git bu takımdan.
Hiçbir sike yaramazsın. on üç on dört yaşındaki çocukların fanı amına. Of. Dzeko da kaçıracak sandım. Ananı avradını sikeyim. Hadi İrfan. Hadi İrfan. Şu, tut şu orospu evladını. Yeter. Çok oynadı o. Ay tutuyormuş. Amına kodumun çocuğu. Hadi İrfan. Hadi İrfan. Ne olur İrfan. Hadi. Haydi oğlum İrfan. Tutarsın ya. Hadi oğlum İrfan. Hadi İrfan'ım. Hadi İrfan. Orospu çocuğu ya. Tam orospu evladı bu ya. Eyvah, Djiku geliyor. Djiku saçmalama abi, bunlar nasıl tercihler ya? Gerçi kim vuracak amına koyayım? Aa, bayılıyorum galiba.
Hiç güven vermiyor, hiç güven vermiyor. Of, çok iyi. Of. İrfan ne olur tut bir tane İrfan. İrfan yalvarırım tut. Hacı'nınkini tut hem de ne olur. İkonik olsun ne olur. Tut. Hadi İrfan. İrfan! Hacı! Hacı! <laughs> Oh be. Of. Allah'ım buraya kadar geldik, olsun artık. Hadi Fred'im. Hadi Fred'im. Tecrüben yeter. Aslanım bugün çok iyiydin, ne olur. Ne olur koçum. Ne olur, tamam mı? Hadi yalvarıyorum sana Fred'im.